Bir dizi ziyaret ve grup toplantısı için Gaziantep'e gelen Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde gerçekleşen grup toplantısı ve millet buluşmasında konuştu. Kılıçdaroğlu, seçilmesi durumunda depremzedeler için yapılacak konutlardan para alınmayacağını ifade etti. Dünyanın neresinde olursa olsun dört yüz on sekiz milyar doları Türkiye'ye getireceğini ifade eden Kılıçdaroğlu, her önüne gelenin müteahhitlik yapamayacağını ve siyasi ahlak kanunu çıkaracaklarını ifade etti. Kılıçdaroğlu, büyüyemiyoruz, gelişemiyoruz, birçok sorunla cebelleşiyoruz. Söz veriyorum birlikte bütün sorunları aşacağız. Saraylarda gözüm yok. Sizler gibi yaşamak istiyorum, zaten sizler gibi yaşıyorum. Bu toplumun büyümesi, gelişmesi, ayağa kalkması lazım. Orta Doğu Akdeniz'in en büyük ülkesi Türkiye olabilir. Biz sadece kendimiz için değil, tüm mazlum millet için büyümek istiyoruz. Tıpkı milli mücadeledeki Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi birlikte sağlayacağız, sofralarda bereketi sağlayacağız dedi. Kılıçdaroğlu depremde konutlarını kaybedenlerin konutlarının ücretsiz dağıtılacağını belirterek, "Acıyı yaşadık, deprem oldu. Gaziantep, Nurdağı, gittik gördük. Biz birlikte mücadele etmek ve birlikte kucaklaşmak istiyoruz. Altyapı, tarım, sanayi büyük bir kısmı depremde yok oldu. Beşeri sermaye yani yetişmiş insan gücü herkes bir anlamda deprem bölgesini terk etti. Depremde ağır ve orta hasarlı binalar tekrar yıkılıp yapılacak. Ben Nurdağı'ndan bütün depremzede kardeşlerime söz veriyorum. Yıkılan binaları yapılacak ve beş kuruş para alınmayacak şeklinde konuştu.